Tüm Yalı Çapkını izleyicileri Seyran'ın hamilelik olayını öğrendikten sonra Ferit'ten ayrılıp ayrılmayacağını merak ediyor ve biz de bu videoda bu ve diğer konularla ilgili en doğru bilgileri sizlerle paylaşacağız. Fakat videoya geçmeden önce ne olursa olsun Ferit ile Seyran ayrılmasınlar diyenler kesinlikle videoyu beğenip abone olunuz çünkü kaç kişi olduğumuzu merak ediyoruz. Öncelikle sizlere kesin olarak söyleyelim ki Ferit ile Seyran boşanmayacaklar çünkü hem senaristler hem de yapımcılar böyle bir riske girmezler. Seyran ile Ferit bir kez daha boşanırlarsa reytingler ciddi anlamda düşer. Bize kalırsa Seyran, gece kulübündeki Ferit'i öpen kızı Pelin ve Pırıl'ın ayarladığını öğrendikten sonra hamilelik olayını duyunca şüphelenecek ve bunun bir yalan olduğunu düşünerek bu işin peşine düşeceğini düşünüyoruz. Özetle biz Seyran'ın bu süreçte güçlü kalarak bu işin arkasını araştıracağını, ardından ise bir şekilde bu bebeğin babasının Ferit olmadığını ispatlayacağını düşünüyoruz diyelim ve sizin de fikirlerinizi yorumlarda kesinlikle beklediğimizi belirtelim. Son olarak Seyran ile Ferit boşanmasınlar, Pelin'in ise söylediği yalan ortaya çıktıktan sonra diziden kalıcı olarak ayrılmasını isteyenler kesinlikle videoyu beğenip abone olmayı unutmayınız çünkü sayımızı merak ediyoruz. Hoşçakalın.